Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda bilim sınıfının en iyi 10 hero'suna bakacağız. Hacılar, hazırsınız, başlayalım. 10. sırada kanalda videosunu yaptığım ve çok beğendiğim arkadaşlar, defanstan ziyade saldırıda oldukça güzel işler yapan Cassie Lang var arkadaşlar. Tıp tıp dedim. Oynaması çok kolay. Wasp'ın yandan yemiş tarzında bir gameplay olsa da tabii ki biraz daha farklısı ama bana onu hatırlatıyor arkadaşlar. Oynarsanız göreceksiniz, muhteşem bir güç iğnesi patlaması var. Yani domuzcuk vardı, çok iyi bir güç iğnesi. Bence bu domuzdan daha iyi arkadaşlar ve çok çok uzun bir süre, hatta belki sonsuza yakın tutabiliyor. Artı L1'i kışkırtma veriyor ve o kışkırtma, şaşıracaksınız, çalışıyor arkadaşlar. <laughs> Çalışan bir kışkırtması var. Cassie Lang'i 10 numaraya koyuyorum arkadaşlar. 9. sıraya defans özelliği daha fazla olsa da saldırıda da yine Allah bereket versin modunda olan arkadaşlar taş adamı koyuyorum. Taş adamın kopya sayısının yüksek olması defans özelliği. Onun için saldırıda alelade ortalama bir karakter arkadaşlar. Ama dediğim gibi defansta çok önemli. Özellikle savaş alanlarında çok önemli. Hayırlı olsun. 9. sırada taş adamımız var. 8. sırada arkadaşlar Hulk'lar zaten aldı başını gidiyor. Hadi hayırlısı bakalım. Ölümsüz Hulk arkadaşlar. Bulabilirsem arkadaşımızı. Ölümsüz Hulk biliyorsunuz bu benim evcil hayvanım arkadaşlar. Muhteşem bir karakter. Kendine has çok fazla oyunda karosu var. Olmasa bile nevi şahsına münhasır muhteşem bir gameplay var. Ama arkadaşlar bu karakterle oynamak istiyorsanız birazcık antrenman yapıp alışmanız lazım. Ölümsüz Hulk çok tatlı bir arkadaş. 7. sırada arkadaşlar Jessica Jones'umuz var. Biz bunu daha çok defans ağırlıklı bilsek de saldırıda özellikle rahat oynaması benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Tabii ki çok fazla özel saldırı istiyor. Çok fazla L1 ve L2. Bu yüzden kanama zehir açık. Çok tatlı değil. Bu onun için büyük bir handikap arkadaşlar. Oyun biliyorsunuz komple. Yani komple demeyeyim ama şart değil ama arkadaşlar çok büyük bir rahatlık olarak kanama zehire dönmüş durumda. Özellikle savaş alanlarında da sabitlenebilen ustalıklar olması sebebiyle artık kanama zehir önemli. Ve buna çok uygun bir karakter değil arkadaşlar. Jessica Jones ama çok tatlı bir gameplay var. Güzel hasarları çıkabiliyor. Kanama zehir kapalı olan arkadaşlara saldırıda tavsiye ederim. 6. sırada yine çok tatlı bir karakter var. Defansta gayet güzel kan kusturuyor ama saldırıda çok fazla antrenman yapmanız lazım. Bakın normal demiyorum. Çok fazla çünkü oyunda eşi benzeri olmayan bir mekaniğe sahip. <laughs> Tek partta 13 combo atıyor arkadaşlar. <laughs> 13 combo nedir ama? Tabii gerçi böyle bir karakter. Anca böyle bir şey olması lazımdı. Ve bunu işte nasıl hızlı yüke çıkartılır? Bunlar nasıl kullanılır? L1 arkası L2'si nasıl kırbaç sayısı 40'a 60'a 80'e çıkar gibi antrenman yapmanız lazım. Yani saldırıda dısının dıdısı var ama Defansla oldukça tatlı. Bununla ilgili gameplay videosu kanalda var. Saldırı da aslında çok basit. Ama dediğim gibi sadece antrenman yapmanız lazım arkadaşlar. 5. sırada yine benim çok sevdiğim, özellikle savaş alanlarında çok fazla kullandığımız Scorpion, yani akrepçik var arkadaşlar. Akrep de çok tatlı. 3 farklı forma geçirebiliyorsunuz. Hem zayıflatıcı veriyor hem de bunları güç ünitesi olarak kullanıyor. Ama çok riskli bir saldırı gameplay var. Biliyorsunuz L1 arkası L2 atılması lazım o büyük hasarlar vermesi için. Ama oyunun mekaniği, yapay zekası sıkıntılı olduğu için bu ikisi akrebi yakaladıkları zaman ağzını <laughs> burnunu kırıyorlar. Ama yine de çok tatlı bir karakter. Akrep 5. sırada. Yine arkadaşlar bilim sınıfında yine sıkıntılı bir gameplay sahip. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bilim sınıfının ebatı çapı bu kadar abi. Bilim sınıfının ebatı çapı bu kadar abi. Yapacak bir şey yok yani. Spot arkadaşlar biliyorsunuz bloğuna hasar alarak bu arkadaşın görünmezlik formuna geçmesi lazım. Ondan sonra kanal atıyor ama dediğim gibi yapay zeka, oyun mekanikleri problemli olduğu için bu güzel karakterler çok aman aman iş yapamıyor. Hem saldırı hem defansta bu arada muhteşem bir hero'dur Spot arkadaşlar. Ve geliyoruz ilk 3'e. Sen benim eski değil eskimeyen dostumsun. Yine kaidesine binaen Kaptan Amerika arkadaşlar listemizin 3. sırasında yer alıyor. Çok çok basit bir gameplay var. Siper ağır saldırı. Hem siper atarkenki aldığı muhteşem blok performansı ki hepsi kusursuz. Özel saldırı da dahil arkadaşlar. Rakipte blok delme yoksa neredeyse alayı %99.9'u kusursuz. Combo başına ağır saldırı, hasarı özel saldırı yani söyleyemedim lan. Combo başına verdiği hasarı çok yüksek arkadaşlar. Ve biliyorsunuz Herkül'e olan sinerjisi hem Herkül'e hem de Kaptan Amerika'ya ekstra özellikler sağlıyor hacılar. Çok çok güzel bir karakter. İkinci sırada buff yedikten sonra inanılmaz ötesi bir hale gelen Hulk arkadaşlar. Muhteşem bir karakter. Aslında Hulk taşıyıcı karakter pozisyonuna geldi ve müthiş işler çıkartıyor. Kanalda hem videosu var hem de çok fazla oynadığım bir karakter benim. Müthiş bir karakter. Kombinasyon, rotasyonu basit. İki farklı temel rotasyonu var. L2 arkası L1 veyahut da L3 arkası L1 şeklinde yaparak oynayabiliyorsunuz. Gameplay videosu kanalda var. Göremezseniz bile canlı yayınlarda mutlaka denk geliyorsunuzdur. Bölüm geçmelerde. Birinci sırada arkadaşlar Alev Adam var. Çok uzun süredir buralarda ve kolay kolay değişecek gibi durmuyor. Fakat şimdi normalde Alev Adam taşıyıcı karakter değil. Görev adamı. Görev dövüşleri. Mistiklere ve enerjilere karşı içinden geçiyor. Onun dışında normal bir gameplay çok sıkıcı. Çok sıkıcı. Çok uzun sürüyor. Yüksek hasar veremiyor. Hulk taşıyıcı karakter mantıken Hulk'un arkadaşlar daha yukarıda olması lazım. Fakat Alev Adam öyle bir görev adamı ki muazzam ötesi.
Muazzam işte. Milyonları falan çıkartıyor çok rahat bir şekilde. Artı Hulk'un benzerleri var. İşte Herkül'ü var, CGR'si var, Shang-Chi'si var. Özellikle bu üç hero acayip bir nokta. Ondan dolayı Hulk 2'de, yani şunu söylemek istiyorum. Aslında Hulk mükemmel bir hero. Onu söylemek istiyorum. Alev Adam arkadaşlar klasik bildiğimiz yıllardır oyunda var olan enerji hasarı ve yakma hasarları al karşı ve mistiklere karşı mükemmel ötesi iş yapan bir karakter. Bu sebeple de Alev Adam birinci sırada arkadaşlar. Bilim sınıfında yine listeye eklenebilecek hero'lar var. Şöyle Wasp, Kızıl Hulk, Ölümsüz Abomination, Ölümsüz Abomination bu arada savaş alanları için Domuzcuk gibi olabilir arkadaşlar. Ama bilim sınıfı zaten kendi içerisinde çok kötü bir kısır döngüye sahip. Yani doğru düzgün zıplatacak karakter yok. Genel hero'ların hepsi sıkıntılı gameplay'e sahip. Dediğim gibi Akrep'li, Spot'lu bunlar sıkıntılı gameplaylere sahip. Quicksilver mesela sıkıntılı bir gameplay'e sahip. Eldeki malzeme bu. Bunların içerisinden bu üçü çok güzel sıyrılıyor. Alev Adam, Hulk ve Kaptan Amerika Ivy arkadaşlar çok güzel bir şekilde sıyrılıyor. Ama diğer saydığım 4 karakter de yine sağdan soldan geçebilir. İnşallah faydalı olmuştur arkadaşlar. Destek olmak isterseniz nasıl böyle mi yapıyoruz? Tamam, yapıştırabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.